Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısa bekle yani ilk kez üç yüz yirmi beşteki yani tabletimdeki tabletteki şeylere bakacağım arkadaşlar. Bir like atıp abone olmayı unutmayın, zaten videoya geçelim, let's go. Arkadaşlar yorumları okuyacağım kendi kanalımdan. En son attığım videonun yorumuna bakıyorum. Emek kokuyor kardeşim. C C yedi R R ee, çalmış yüzde yüz arkadaşlar, ben çalmıyorum kesinlikle yüzde yüz. Yani tamam çalıyorsun deyin, istediğinizi yapın. Ama çalmıyorum, olsun tamam. Yani iki yorum böyle. Yani çalmıyorum arkadaşlar. Icardi benim kanal. Yorumuna bakıyorum. Mauro Icardi yazmış biri. Hani Sultan Davliç. Teşekkürler yorum attığın için. Şu Ronaldo etti. Bir dakika ses açayım. Burada yani ses çok gelmiyordur ama hani bu Ronaldo editinden yorumlara bakacağım. Mehmet Efe Şahin benim arkadaşım. Gülmüş, niye gülüyorsun? Ben de anlamadım. Füze gibi keşfettesin. L M D dört Atre var arkadaşlar. L M D'nin yanında dört var Atre. O var. Y T Mami ben Muhammed Mustafa Salih. Biliyorum o da benim sınıfımdaydı. Adam gibi adam yazmış bir de göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Biri gülmüş. Biri füze gibi keşfettesin yazmış. Ben Muhammed Mustafa Salim. Adam gibi adam yazmış biri de. Teşekkürler yapıyorum yapana. İsimlerini okuyayım. Mehmet Efe Şahin, L M D, L M D Adre dört, Y T Mami, Mehmet Mustafa Salih, Yasin Gök. Tamam, güzeldir, güzel. Arkadaşlar korku videosu attım. Bunun videosunu istiyorsunuz. Çekmece kendi kendine açılıyor. Bura benim evim değil. Yani bura benim annemin evi. Yani bunu da yorum yok. Hadi herkes adını tersten yazsın. Yani bayağı fazla var. Okuyacağız artık elli beş yorum. Arkadaşlar bence editlerin yorumunu izleyelim aynen. Arkadaşlar bir tane Icardi editi vardı. Evet. Bok yazmış biri. Ama yani arkadaşlar niye yazıyorsunuz? Mehmet Tek Kalay. Teşekkürler yorum attığın için yine de. Bir tane daha C R yedi editi göstereyim.
Yeri benim hesaptı. Başka hangi edit olsun yazmışım. Bakayım ne gelmiş. Icardi lütfen. Bir de yazmış Icardi değil Icardi diye yazmış. Yani kanka okunuşu Icardi, yazılışı Icardi. Yani ne var? Sonra arkadaşlar Messi ilk Pepsi editi video. Bu arada Like dört yüz yirmi beş yani benim kanalım biliyorsunuzdur. Kral yazmış, aboneyim aboneyim yazmış. Hem çalıyorsun hem Pepsi yazıyorsun yazmış. Çalmıyorum bakın, yüzde yüz çalmıyorum arkadaşlar. Bir yanıma gelsin bak. Arkadaşlarımdan bir yanıma gelsin söylerim. Neyse arkadaşlar, yine yorum yaptığınız için teşekkürler, isimleri okuyayım. User C Q E dokuz F iki J L dört J. Teşekkürler kral dediğin için. Taha yedi Taha nokta yedi A E B beş yani Like dört yüz yirmi yedi benim arkadaşım. Aboneyim yazmış. Teşekkürler abone olun. Hem çalıyorsun hem Pepsi yazıyor. Cınark X R. Tamam, teşekkürler. Hadi herkes Asiye'nin lafını yazsın diye bir video paylaşmıştım. Ona da yorum geldi. Ama editleri yapıyoruz arkadaşlar. Bu buna dönüştü videosu vardı ya arkadaşlar. Ronaldo Ronaldo'ya dönüştü. Messi büyüklüğüne dönüştü. Top da işte bir yerine dönüştü. Yorumlara bakalım. Çok doğru bir tespit. Giman tuvalet, Giman atre tuvalet atre bir iki üç bir iki üç bir altı. Çok doğru bir tespit yazdığın için teşekkürler. Bilal Acar benim arkadaşım o da. Ee, U Bilal Acar atre U beş T. Topu değişmesi farklı yazmış. Yine C R yedi editi. Şu var ya şey, Ronaldo dördüncü bölüm benim o. Abi bu videoyla ne alakası var? Yeliz Bayram. G S Karidolum. O da var. Teşekkürler yorum yazdığınız için. Yeni edit Neymar. Yapalım bir. İlk yorum sabitler misin? Sabitledim. Aysel Aslan iki yedi on sekiz. Bu da ikinci yorum yazmış. Yeliz Bayram, o da arkadaşım benim. Arkadaşlar benim Mertens'le editim vardı. Bunu çok arkadaşlarım çaldı yazıyordu. Sağlayan P U B G Mobile TikTok hesabımı şuraya bir yere bırakırım ben. Orada e, şey girin oraya, benim TikTok hesabımı çalmadım arkadaşlar. Girin bakın. Sonra şimdi üf böcek iyi abi mükemmel edit yazmışlar. Vallahi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar da girin, o da benim arkadaşım. İkisi web bir konuş. Yeliz Bayram onlar arkadaşım benim. Yani ben yazmasın diyorum, yazıyorlar. Arkadaşlar bu da Ronaldo geçiş falan var ya arkadaşlar. Benim arkadaşım bunu edit yaptığım inanmıyor. Bakın. Buna inanmıyor. Yani tamam. Kankacığım inanmana gerek yok. Dünya Kupası'nda hangi takımı tutuyorsun yazdım.
Sonra arkadaşlar yorumlara bak. Abi doğru gidiyor. Abi. Filan Yağız Bayram yine. Bak sırtı yer. Icardi etti. Buna da arkadaşlar inanmadı. Yorumlar bak. Oo güzel yazmış biri. İsmini okuyayım. Yağız Bayram yine. Ya yazma. Gülmüş biri de yani o da arkadaşım. Geçiş nasıl yazdım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu TikTok hesabıma da yayınladım. Gidip bakabilirsiniz halen P U B G Mobile'den. Yorumlara bakalım. Oy eline sağlık reis. Abi nasıl yapıyorsun? Mük filan demiş biri. Yani şu Semih'in kalbi yazan benim arkadaşım o da. Yani ama burada olmuyor. Şeyde bağlımda ben Eryaman'dayım şu an. Arkadaşlar bu kedi videosunun sesinden anlamışsınızdır. Ben başka çünkü ben ilk çok tatlı yiyeceğim. Uyumluluk o, oyna yavrum. Otizm ha ha. Teşekkürler. Şu isimleri bir okuyalım. İlk yazmış biri. Skik Akç. Çok tatlı yiyeceğim. Engin Kara. Hmm, uyumluluk yazmış. C A C H A V X S A. Oyna yavrum ve hep konuş arkadaşım. Ha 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 yazmış biri. Biri de otizm yazmış. Atla Atlokoçi bir ay önce. Ee, bu bir abone hak eder yorumu. Yani Enver yorum. Lan. Başladık. Başla bakarız. Çok güzel edit abi bayıldım yazmış biri. Çok teşekkür ederim. Siz ha, bu sürüme de bakalım. Sürüme yani arkadaşlar. Benim aboneyim. Aboneyim. Abi lütfen edit yap. Abi lütfen aileme zarar verme. Ay iyi de ver. Ay, boş konuşma lan yazmış. Jogariyete. Teşekkürler. Yani başka edit yok galiba.
En kaliteli tuvalet mi yok? En kalitelisi de bende var. Var. En güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var.
Başka futbolcu bekliyorum ben. Arkadaşlar bir videonda sonuna gelmişiz. Bunları hep böyle böyle yapacağız. Topluluklardakine bakalım. Toplulukta yorum gelmemiş. Uzun videolarıma bakalım. Uzun videolarıma yapacağım. Gidelim be. Uzun videolar. Arkadaşlar yorumlara bakacağız sadece arkadaşlar. Arkadaşlar siz daha yorum yapın. Bir dakika. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Şuraya zaten ben önceden YouTube kanalımı bırakmıştım. Hoşçakalın. Bay bay.